Brawl Stars ama asla çalıya pusamam. Hemen başlayalım. Herkes Shelly almış düşündüğüm gibi. Şurada çalılara girmemeye özen gösterelim. Hop. Bu arada orada bir Mortis var. Eğer güç depolarsa beni alması kolay olabilir. Ben şu yükü alalım. Buzz ışık yılından uzak duralım. Çok güçlü çünkü. Her türlü. Dikkat edelim çalıya. Buzz ışık yılı biraz uzak dursun bizden. Burada bir Shelly burada büyük ihtimal burayı yıkmış geçmiş. Bu arada amacımız birinci olmak. Ha, şöyle ufak ufak tüyelim. Şöyle dikkatle geçelim. Dikkat edelim çünkü gerçekten bize engel olabilir. Dikkat. Hemen ulti kasalım. Güzelce. Biraz uzak oynuyorum çünkü gerçekten tehlikeli rakipler. Güzel öldü o. Net öldü, okey. Shelly ona bassın. Shelly. Eğer Buzz ışık yılı onu öldürürse çok daha rahat bir win alabiliriz. Şu anda biraz zor gibi gözüküyor win almamız. Ama deneyeceğiz. Hiç çalıya pusmadık şu ana kadar. Bu şekilde ilerleyelim. Bayağı bir vurdu bu arada Buzz ışık yılı. Ondan birazcık kaçalım. Hiç çalıya girmedik şu ana kadar. Dikkatimden kaçmadı. Dikkat ettik ve Shelly onu aldı bu arada. Ve aldık. Çok güzel bir win. Hiç çalıya girmeden. Bu arada sonunda çalıya girdik. Hayır.